Hazine Maliye Bakanlığı'nın yaptığı görüşmelerde kullandığı dil, kamuoyuna aktarırken kullandığı dil, ona e, e, bu yetkiyi veren Sayın Cumhurbaşkanı'nın her fırsatta dile getirdiği hususlardaki dil ve toplumsal gerilimi artıran atmosfer bütün toplumu kaygılandırıyor. Bu sadece iktidarın sorunu değil. İktidar hata yapmak, e, e, yaptığı zaman ülkenin bütünü etkileniyorsa, iktidarın hatalarını ortaya koymak dışında biz muhalefet partileri olarak bu hatalar karşısında, bu yönetilememe karşısında, bu gerilim politikası, bu kutuplaştırma, bu cehalet, ekonomik cehalet karşısında ne yapacağımızı, ne edeceğimizi, topluma nasıl güven vereceğimizi karşılıklı olarak konuşma ihtiyacı içindeyiz. Ee, artık bu görüşmelerimiz salt iyi niyet ve nezaket görüşmelerinin ötesinde topluma güven hissi uyandıracak bir işbirliği zemini oluşturmak bizim e, siyasi bir sorumluluğumuz, ahlaki bir sorumluluğumuzdu. O bakımdan son dönemde siyasi partilerle, genel başkanlarla yaptığımız görüşmeler böyle bir zemin oluşması bakımından büyük önem taşıyor. Sayın Genel Başkan'ın çok güzel bir şekilde vurguladığı gibi parlamenter sistemle ilgili yaptığımız ortak çalışma meyvesini, ürünü ortaya koydu. Her partinin yaptığı çalışmalar ortak bir zeminde buluşturuldu. Bu güzel bir adımdır. Ancak bunun yanında e, bunun oturacağı siyasal bağlamın da çok e, e, iyi bir şekilde tanımlanması ve topluma güven verecek şekilde bir e, ortak çalışma zemin oluşması büyük önem taşıyor. Ben geçtiğimiz hafta hepinizin takip ettiği gibi Sayın Akşener'le, Sayın Kılıçdaroğlu'yla e, ayrı ayrı ve birlikte görüşmeler yaptım. Sayın Gültekin Uysal'la bir görüşme yaptım. Sayın e, Babacan e, ile geçen hafta onun yurt dışı, yurt içi seyahatleri dolayısıyla mümkün olmamıştı. Dün de affımı da rica ettim telefon ederek, çünkü İstanbul'dan bütün hava seferleri durdurulunca ziyareti bir gün ertelemek durumunda kaldık. Ben bu görüşmelerdeki intibalarımı, kanaatlerimi e, değerli Genel Başkan'a e, bütün e, detayla paylaştım. O da e, lütfettiler, e, görüşlerini aktardılar. Bu istişareler devam edecek. Şu anda toplum güven duymak istiyor. İktidara olan güvensizliğini telafi edecek tek şey muhalefetin topluma güven verecek bir psikolojiyi oluşturma e, sorumluluğudur. Bu görüşmelerimiz bu bakımdan büyük bir önem taşıyor. Bundan sonra da devam edecek. Açık yüreklilikle, samimiyetle ülkemizin geleceği ve gençlerimizin geleceğe e, ümitle bakmalarını sağlayacak konularda hep beraber gerektiğinde her türlü fedakarlığı göstererek e, adım atmakla e, sorumluyuz. E, bu anlamda e, gerek istişare gerekse misafirperverlikleri dolayısıyla e, Sayın Babacan'a ve ekibine bir kez daha teşekkür ediyorum.
Evet. Basın mensuplarımızdan sorusu olan varsa hemen seyyar mikrofonumuzu oraya iletelim. Hanımefendiyle başlayalım. Kendinizi tanıtarak başlarsanız memnun olurum.
Tabii efendim. E, Tele bir Televizyonu Burcu Turan, e, Sayın Davutoğlu, yeni ittifak önerisi de bulunduğunuza dair e, haberler yansıdı basına. Geçtiğimiz günlerde de Sayın Akşener ve Kılıçdaroğlu ile bir akşam yemeği yediniz. E, bu konu orada gündeme geldi mi? E, Sayın Babacan'ın da buna bakış açısını merak ediyorum. Bu birinci sorum. İkinci sorum da e, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun Tele bir'e yönelik e, para cezalarıyla ilgili ne söylersiniz? Teşekkür ederim.
Buyurun, siz başlayın.
E, tabii siyasi liderler bir araya geliyorlarsa e, ülke gündemiyle ilgili her konuyu konuşurlar. Nihayet mesele sohbet etmek, çay içmek değil, bunlar da olabilir ama e, mesele bu değil. E, Türkiye'de e, iktidar şu anki e, otoriterleşen, yolsuzluklarla anılan ve her gün toplumsal güvenini yitirmiş iktidar karşısında muhalefetin hep beraber temel ilkeler, temel yaklaşımlar çerçevesinde e, görüşmelerini artırmaları lazım. E, Türkiye her an seçim ortamına girebilir. Bu, bu Haziran'da olabilir, Ekim'de olabilir. Hadi en geç olsa e, gelecek sene e, Haziran demiş olsak bile aslında fiilen iktidar Türkiye'yi seçim ortamına soktu. Çünkü seçim ortamlarında Sayın Erdoğan'ın yaptığı ve Sayın Bahçeli'yle birlikte yaptığı şeyler artık oluşturduğu iklim belli. Gerilimi tırmandırarak, kutuplaştırarak, karşı tarafta kendileri gibi düşünmeyen herkesi itham ederek bir kutuplaştırma ortamında seçime gitmek ve ekonomik olarak da atılan bazı adımlar da seçim ekonomisini yansıtan adımlardı. Ben açık ve net ifade ettim birçok kez görüşümü. Bir sabah kalktığımızda herhangi bir sabah Sayın Bahçeli'nin iki bin ikide ve iki bin on sekizde yaptığı gibi ülkeyi seçime götürüyoruz sürprizi karşısında hazırlıksız, hazırlıksız yakalanmanın doğru olmadığı kanaatindeyim. Gündemi etkileyecek şekilde muhalefet inisiyatif almalı diye düşünüyorum. Partiler inisiyatif almalı diye düşünüyorum. Bekleyerek onların ilan edeceği bir seçim takvimine göre tepki veren reaktif bir tutumu doğru bulmadığımı da paylaştım kamuoyuyla da. Sayın liderlerle de bunu paylaştım. Ve genelde de çok son derece karşılıklı güven hissi içinde son derece verimli görüşmeler oluyor. O bakımdan bunu illa mutlaka bir yeni ittifak, işte arayışlar vesaire gibi yorumlamamak ama bunlar da konuşulmalı. Her konuya açık olmalıyız. E, mesele muhalefetin topluca bu iktidar gittiğinde ülkeye kaos gelmeyeceği, bu iktidar gittiğinde ekonomide herhangi bir sıkıntının yaşanmayı bırakın çözüme kavuşturulacağı ve toplumun bütününde bir barış ortamının ve toplumsal gerilimi azaltan bir ortamın oluşacağı konusunda güven hissini verebilmemiz. Hepimizin sorumluluğu bu. Yaptığımız görüşmeler de genellikle buna odaklı. Son derece de verimli, güzel görüşmeler oluyor. Tele bire ve genel olarak basına yönelik verilen cezalar konusunda ise tutumumuz açıktır.
Basının özgür olmadığı, düşünce ve ifade özgürlüğünün hakkıyla yaşanmadığı toplumlarda sadece insanların özgürlüklerini kullanma hakkı kısıtlanmış olmuyor. İnsanların ve toplumun gerçekleri görme hakkı da kısıtlanmış oluyor. Yorum yapma ve çözüm üretme hakkı da kısıtlanmış oluyor. Yani toplumsal, e, çok güzel bir tabirdi Sayın Babacan söyledi, çok e, çok <laughs> çok organ yetmezliğinin beyne vurması demek basın özgürlüğünün sınırlaması.
Çoklu organ yetmezliği.
Beyne vurması beyin ölümü gibi bir şey. Düşünemeyen toplum, tartışamayan toplum, üretemeyen, fikir üretemeyen toplum. Bu aslında otoriter rejimlerin ortak özelliğidir. İsterler ki sadece kendileri fikir beyan etsin, başka kimse fikir beyan edemesin. İsterler ki kendileri herkese hakaret etme özgürlüğüne sahip olsunlar ama kendilerine söylenen her söz hukuki muhazeye tabi tutulsun. Yapmamız gereken, hepimizin üzerinde buluşması gereken husus, siyasi nezaketin her yerde ve ayrımcısız, ayrıcalıksız bir şekilde uygulanması, e, bu, bu konuda mutabık kalınmamız ve basına dönük olarak ise e, kesinlikle düşünce ve ifade özgürlüğünün temel kriterleri çerçevesinde davranılması. Tabii basın etiği de bunun içindedir. Yani basın da basın etiğine uygun şekilde davranmakla yükümlüdür. E, fakat son dönemde yaşananlar e, dediğim gibi e, etik kuralların sadece belli bir kesim için geçerli olduğu, diğer kesim için geçerli olmadığı bir ortam. Bize dönük en ağır hakaretlerin yapıldığını da herkes biliyor son bir hafta içinde. Başka bir yayın organında e, doğrudan şahsıma dönük olarak yapılan hakaretin atılan manşeti herkes biliyor. Bunu burada zikretmek bile istemem. Edep kuralları hepimiz için geçerli olmalı. Siyasi nezaket hepimizin saygı duyduğu bir husus olmalı. Basın etiğine dikkat eden basın kuruluşlarının tümünün de mutlak anlamda düşünce ve ifade özgürlüğünü kullanmalarının önüne hiçbir engel gelmemeli. Bu bakımdan alınan son kararları son derece yanlış buluyorum.